Evet arkadaşlar, güveçte e, baget yapacağız bugün. Çok lezzetli bir baget yapmayı düşünüyorum. Siz de evde yapabilirsiniz. Yağımızı atıyoruz bu şekil. Ayranımızı atıyoruz. Karabiber, kırmızı toz biber, tuz, pul biber atıyorum. Ölçüyü siz kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra üç kaşık salça, biber salçası, öncü biber salçası ve olmazsa olmaz sarımsak. Karıştırıyoruz bu şekil. Bu şekil iyice karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bunun yanına güzel bir pilav, cacık da gider arkadaşlar. Bu şekil arkadaşlar güveç kabımıza alıyoruz. Bu şekil arkadaşlar güvecimize güzelce bastırıyoruz. Üstünü kapatacağız arkadaşlar. Bir buçuk saat yüz yetmiş dakika pişireceğiz fırınımızda. Bu şekil güveçte bagetinizi yaparsanız mutlaka her hafta tüketmek isteyeceksiniz. Bana teşekkür edeceksiniz arkadaşlar. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmuyoruz. Her yiğidin yoğurt yiyişi ayrıdır. Yani eleştirilerinize biraz dikkat ederseniz sevinirim arkadaşlar. Sevgiler, saygılar.